Ne diyeceğim?
Kanka bunu yayına biri geldiğinde mi söylesen hani?
İyi. Zaten yayına gelen biri şey diyecek. Ben de gelebilir miyim diyecek.
Tabii ki de. Chat Harley yerine paketini atmıyorum. Gidin buradan. Daha kendimi alırım. Da size mi atacağım? Deli misiniz siz?
Senin yayınında biri mi var? Sordu mu?
İyi. İyi.
O zaman neden?
Soranı ben banlıyorum bu arada.
Furkan bana atar mısın diyeceğim, bende var zaten.
Du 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 du.
Aynen kanka, olan şeyi sana ben iki kez atarım.
Kanka ama öyle bot bombası atmak falan yok. Anlaşıldı mı?
Tamam, saklanacağız bir yerde duracağız işte.
Okey.
Ne yapacağız?
Tamam kanka, ben o zaman Allah karşılığa gidiyorum.
Biz.
Ee, biz nerede saklanacağız?
Tamam mı? Hı?
Sen söyle bir yer.
İşte siz Kadim Kule'de.
Oğlum o esprisi neydi? Bence daha büyük, küçük bir yer yapın.
Tamam ka- Hayır abi, Kadim Kule iyi ya.
Daha büyük.
Kadim Kule iyidir.
İyi sen bilirsin orada ama bulamazsın.
Ya bulurum.
Bu arada çok parıltılı şeyler giyme Atlas.
Sen gel.
Fark ederse biteriz.
Bu arada isim gözüküyor Atlas ya abi.
Abi söyleseydiniz yaptım. Ya ama isim gözükmesi her zaman oldu.
Çıkın.
Ya söyleseydim baştan.
Harbiden ya.
Atlas istiyorsan ver ben açayım yani.
Yok yok biliyorum. Neden ben canlıyım ya?
Atlas Ozan Atlas bak ben açacağım ya. Atlas benimkine girelim. Benim ayarları çok güzel.
Hayır ben yaparım.
Ya Atlas benimkinin ayarları çok iyi.
Ben yaparım. Niye? Ben kimseye başkanlığı vermiyorum.
Çok beğenecek.
Çünkü istemediğim kişiler gelecek.
E, tamam Atlas o zaman şey zıplamayı o zaman Atlas zıplamayı o zaman göktaşı falan yap.
Ama
Zıplamayı göktaşı yap abi.
bir can yaptım canı. Tek atarsın. Vakitim.
Bu arada Atlas ghost, ay başaran ghostlamak yasak.
Ghostlamak mı?
Aynen, yayından ghostlarsan seni döverim.
Tamam abi zaten yayına bakıyorsun abi. Ben niye ghost?
Bir yandan da TikTok bakacağım.
Instagram'la.
Yo TikTok.
Dur lan başlatma.
Ya tamam hazır verdim.
Ben ağlar karşılıklı loot yapacağım. Siz de tamam deyince abi
Evet.
Yeni sezonun gelmesine çok az kaldı.
on günden
Gelir.
on altı gün.
yirmi günden az kaldı.
Atlas bu hani Furkan sen dün şey yeni sezon sızdırıldı demiştin.
Ha o şakaydı.
Kanka. Şey,
Ya bir gün şaka diyor bir gün neyse boşver.
Bırak ya, gerçek olunca hepinize açıklayacağım ben neyin ne olduğunu.
Herkesin bir canı var.
Harbiden var ya.
Hatta P S King de gelsin. Herkese davet ediyor. Ama herkesin tanıdığı kişiler. Biz Kadim Kule'ye gidiyoruz Başaran.
ok.
Furkan sen şey misin havada iniş efektini açan? Şu an planör açan.
Kondorum ben. Kondor.
Tamam şu an planör.
Kanka ben şey ben pembeliyim.
Şu an e, sallanan sen misin Furkan?
Ben ağla kaç.
Hani böyle arada.
Hmm.
Furkan Furkan'ın yanına gidiyorum ben. Furkan.
Kanka ben pembeliyim. Ben pembeliyim. Havadayım şu an. Sizi görüyorum.
Ya sen git ağla kalsın. Bu soma altın Başan git loot yap. Alırsın.
Oo, som altın mı var?
Allah Allah, bakın ne buldum.
Mükemmel.
Aa. Aa.
Aa rümperet.
Allah katına, Allah katına kadar zıplayabiliyorum.
Oha! Uçuyorum. Yeah.
Kanka ama silah almak yok. Silah almazsınız.
Oha bir zıpladım mı nereye gidiyorum ha?
Ümperest. Ümperest.
Başan gök taşı da biraz abartılı olmamış.
Bir dakika ben görüyorum. Ben Atlas'ı görüyorum.
E tamam.
Bence hiç abartılı değil.
İsim olarak göremezsin ama.
Kanka bence hiç abartılı değil bu arada.
Bir zıpla görürsün değil mi?
Yani zıplıyorum zaten deminden beri.
Çok yüksek değil.
Aa, kafam kadim kuleye çarptı.
Oha, minigun çıktı beyler.
O bir can versus minigun sıçtık.
Kanka Deagle'ım da var.
Oo, daha değil.
Furkan sen neredesin? Biz oyun kanalına geçelim Furkan.
Boş ver. Ha.
Ya.
En tepesindeyim kanka kadim kulenin.
Furkan. Sıfır noktasında mısın?
Zıplıyorum.
Kanka hazır olduğunuzda söyleyin.
Tamam.
Tamam.
Ya içmek yok ki Furkan.
Hiçbir şey yok. Atlas ben burada ben burada saklanacağım. Bak bir.
Nereye? Neresine? Tepesine mi? Şeyin.
Yok yok dur tam çıkamadım ki. Ha, şura. Tactical bana versene.
Tamam. Haber vereyim mi başarına?
Ay tactical bana ver.
Hazırız diye haber vereyim mi? Zaten silah kullanmayacağız. Söyleyeyim mi haber? Hazırız diye.
Yok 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 şimdi şimdi değil. Ben öylesine çıkmayayım kanka, daha iyi bir yer bulabiliriz.
Tamam.
Geleyim mi?
Yok yok. Aranıyorum.
Atlas ne diyorsun kanka, bura iyi mi?
Yok ya. Bence burada bulur.
Ama
Buraya geldim ilk aklına gelen yer orası olacak.
kanka sandıklardan uzak yerde saklan.
Mesela şuraya... Çünkü o sandık açmaya gelirse. Az kaldı. Kadim Kule'nin yakınlarında çalı var mı? Var. Arenada gibi olur. Ama saklambaç oynadığımızı bildiği için.
Harbiden ya hiç yakında çalı var mı?
Harun biraz kaç. Oha bir zıpladım mı yalnız en tepesine çıkıyorum neredeyse. Bir en tepesine gel
Başaran Kadim Kule'nin yan tarafları var mı?
Var.
Tamam.
Ha yok yok kanka yok.
falan mı saklan?
Kanka yan taraflar yokmuş Kadim Kule'nin abi.
Tamam. En tepesine gelsen.
Kanka yan tarafları yok.
Tamam.
Duydum. Tamam.
Keşke şurun peresi bir bitirseydik ya.
Furkan. Gel şimdi. Ee, beni takip et. Zıpla.
Yan tarafları yok bu arada.
Aşağı in Furkan, düz aşağı. Tam duydum. Şimdi. Furkan neredesin?
Buradayım. Havadayım.
Tamam gel. Şimdi gel beni takip et. Arkamdayım. Gel. Aşağı in. Gel şuraya saklanalım. Beni takip et.
İkimiz de siyahıyız ya. Ama sen yan diğer yan tarafına sak. Oha seninki daha güzel. Oo. Tamam sen şu köşeye geç bak şuraya. Ben de şuraya.
Ama başka yer bulurum.
Kanka yok ya burası güzel gel. Sen geç bak şu köşeye geç. Burada hiç belli olmaz.
Sen belli olursun ama.
Ben olmam. O kadar da dikkat etmez. Başarım.
Hadi oğlum sıkılmaya başladım.
Tamam gel.
Geliyorum o zaman.
Gel.
Geliyorum.
Gel anladık gel.
Geliyorum hemen. Hemen şok dalgası yayımızı ve zıplatan karemizi basalım.
Kesinlikle bulacak bizi.
Oh.
Bizi var ya bulmazsan neyim ben.
Harbi bizi bulursun. Ama biraz zor olur.
Kanka ben şu anda şok dalgası yayı ve e, zıplatan kareyle geliyorum yanınıza. Bu arada.
Tamam. Başar sana e, ileride bir tane ipucu vereceğim.
Hırslıyım yani.
Sıkma Furkan.
Hı hı.
Başar sana aa. Başar'ın daha sesi gel.
Abi bir şey diyeceğim. Bu kadar kolay olamaz ama ya. Hay, abicim bu kadar kolay olamaz.
Aa.
Abi neden Furkan'ın canı gitmiyor?
Aynı takımdayız.
Abi.
Aa, tamam bize vurma, başka yerlerde saklanalım gel.
Tam takım değiştiriyorum. Takım değiştirin ikiniz.
Sen, sen değiştir ebe sensin.
Ben değiştirdim.
Hangi takıma geçtin Furkan? Ben de ona geçtim.
Takım on altı. Tamam.
Başaran bizi buldu. Şimdi başka bir ebe olsun o zaman.
Şimdi ben şimdi ben ebeyim.
O zaman ben Başar'ın takımına geçeceğim.
Tamam. Çitli çevre, çitli çevre.
Bire geç kanka bir.
Gemi yok.
Kanka çitli çevreye mi gidiyoruz yani?
Hı hı. Ama gemi ama gemi ama gemi yeri var ya oradaki, orası yok.
Hı, tamam okey. Yok.
Ha.
Hazır olduğunuzda haber verin.
Beyler Çınar'ı davet edeyim mi?
Evet evet.
Kime diyeyim? Aa, Çınar. Çınar online ama Battle Royale lobisinde gözüküyor.
Yo şimdi Battle Royale.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Hmm.
Ben çitli çevreye iki saniyede giderim yani.
Ben şanta şu an çitli...
Gelin o zaman.
Aa Furkan.
Hı.
Lan git çitli çevreden.
Niye? Ha doğru.
Çınar.
Sen başka yerde. Sen git başka yerde.
Çınar. Çınar savaş laboratuvarında saklambaç oynuyoruz.
Çınar oyun grup kanalında bekleyin ben söyleyeyim.
Alo.
Alo.
Alo Çınar.
Efendim.
Kanka şey bu arada Savaş Laboratuvarı'nda saklambaç oynuyoruz şu anda.
Tamam. Gelirim biraz.
Nedenini sorma kanka.
Tamam.
Neden?
Sormadım zaten.
Yalnız çitli çevrede çok gizli bir yer var yani.
Ben de. Sen şu an neredesin Atlas?
Ben neden söyleyeyim Başan gel bir takım.
Ben Kadim Kule'deyim.
Tamam Başan oyun kanalına gel.
Kadim kadın arıyor.
Efendim.
Gelsin de çitliye Başan. Furkan sen çitliden uzaklaş.
Efendim?
Sen çitliden uzaklaş Furkan.
Yaptım. Hani sana içeri gittim dedim ya.
Başan beni görmesi imkansız bu arada.
İç- Ödev yapmaya gidiyorum dedim. Orada ikisini yaptım. Sen yokken de diğer üçünü yaptım.
Başan bu arada beni...
Oyun kanalı.
Hmm, hmm.
Tamam gel.
Bekleyin ya.
Saklandınız mı?
Geçmeyin.
Saklanmış. Ne dediler?
Bilmem ki.
Hı.
Saklandınız mı?
Dur be. Ee, hayır daha saklanmadık.
Hı?
Daha Başan gelmedi.
Ne için sen ne yapıyorsun?
Hiç. Öyle. Normal.
Hı. Kanka Efe Ceylan var ya.
Ha.
Yeni hesap almış.
O kim?
Ya Salih işte.
O kim ki?
Ya Efe Ceylan diye biri vardı ya, hani oynuyorduk bir ara.
Hatırlamıyorum. Neyse siz neredesiniz?
Hani Minçeksi vardı. Ciddi.
E.
Kanka o kanka yeni hesap almış.
Cidden mi? Abi niye bu kadar zıplamayı yaptınız ya?
Git başarına sor.
Çitleye geldim ben.
Tamam saklan şimdi orada kanka.
Aa sen arabaya mı bindin az önce?
Sen bana şu anda info veriyorsun.
Alo.
Oyun kanalına geç.
Oyun kanalına geçilmiyor.
Nasıl geç? Ne?
Hmm.
İyi tamam. Beyler siz, siz grup kanalına gidin, ben oyun kanalına geçeyim.
Ben başka bir... Tamam.
Ve hazır olduğunuzda hazır olduğunuzda haber verin.
Nerede?
Oo!
Hayır.
E niye sıkıyor?
Furkan neden sıkıyorsun?
Furkan başladı kanka.
Kanka tut, kanka tutar diye sıkar.
Daha başlamadı. Daha Çınar saklanmadı.
Kanka tutmaz diye, kanka tutmaz diye sık, sıkayım dedim. Tutmaz zaten dedim.
Kanka ben başka bir yer bulmak istiyorum.
Dur.
Başlamadı.
Tamam baş.
Aynen biz başladığında söyleriz.
Harbi daha Çınar yeni geldi. Ya Furkan sen de Çitli'den uzaklaş. Görmüşsün bizi arabada. Öyle dedi Çınar.
Yo, Çınar konuştu.
Gördün demedim. Ben ya ben e, Furkan zannettim onu, ben söyledim yanlışlıkla, pardon.
Çınar konuştu.
He.
Aynen.
Aa yayına biri geldi.
Pardon ben sıktım.
Aferin.
Kim geldi acaba ya?
Ben mi geldim?
Yok.
Aa, Namık Kemal gelmiş.
Olsun.
<laughs>
Benim yayınım var diyorum. Senin ne bilmiyorum.
Hadi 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 saklanın. Haber verirsiniz.
Atlas, Atlas gel.
Üçümüz de aynı yere saklanalım bari.
Tam neredesiniz söyleyin. Dur söyleme söyleme söyleme.
Furkan kanalı.
Furkan oyun kanalına geç.
Evet.
<laughs>
Furkan gelebilirsin.
Hele şükür Laçan short izlemekten ağzım ağrıdı. Yapıları kırmak var mı?
Yok.
Nasıl yani?
Hmm.
Hayret.